Evet arkadaşlar. Yeni bir bahçe videosu arkadaşlar. Şimdi e, sizinle bahçenin son halini paylaşacağım arkadaşlar. Şuradan domateslerden gördüğünüz gibi maşallah bu sene güzel domatesler. Hemen kamerayı çevirelim. Bir bahçenin son durumuna bakalım arkadaşlar. Domateslerin durumu bu şekilde arkadaşlar. Bu kapalı sera. Bu da açık sera. Maşallah. Alalım arkadaşlar. Böyle. Şimdi börülceler. Ondan sonra burada ne var? Acur var. Salatalık da var arkadaşlar. Bakın bir hasat yaptım ben yine yine. Şöyle. Şimdi patlıcanlarımın durumu gayet güzel. Biberler de bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Çileklerimiz artık son diye tahmin ediyorum ama daha var. Şimdi arkadaşlar şöyle çiçekler, mısırlar. Şu iki seranın üstünü böyle gölgelik yapmıştık. Güzel. Şuraya gölgelik yapmadık. Denemek için. Bakın arkadaşlar. Buraya ne su yetişiyor ne de düzgün ürün alınıyor. Mısırlar tamam, eyvallah, mısırlar oldu. Ama buraya artık seneye e, gene bu şekilde üstlerini gölgelik yapacağım. Bu gölgelikleri daha güzel demirden yapacağım. Tahtalı yapmıştım bu sene ama tahtalı yapacağım. Böyle mısırlarımız, kabaklarımız. Bakın. Güzel. Şimdi kavunlara bakalım. Bakın arkadaşlar. Maşallah. Şöyle kavunlar da yerinde. Güzelce. Karpuzlar.
Burada da ne var aşağıda? Aşağıda karpuz kavun var. Oraya gitmeye gerek yok. Nar orada, çiçekler orada. Şöyle arkadaşlar papatyalar. Nar. Çok güzel nar vardı ama düştü. Rüzgar iyi rüzgar aldı. Düştü. Bu tarafta da şöyle karpuzlar var. Kabaklarla. Otları yeni biçtim arkadaşlar daha. Şimdi bahçede son zamanlarda değişiklik yaptık. Tabii e, pek bahçe videosu çekemiyorum bu aralar ama e, değiştirdim arkadaşlar. Karavanın yerini değiştirdim. Bakın. Karavan hem gölgeye aldım, değiştirdim. Şöyle. Elmalar da burada. Evet. Şimdi şunda çok güzel üç tane limonum vardı. Ama e, geçtiğimiz günlerde iyi yağmur ve e, fırtına oldu. Döküldü. Artık seneye nasip. Şunlar da ya mandalina ya portakal. Bunlar parça soğanları yatırdım. Şimdi karavanı şöyle aldım arkadaşlar. Buraya gölge yaptım. Üstüne bir gölgelik attım. Komple panellerini de. Bakalım görebileceğiz mi? Evet. Bakın. Şöyle bir gölgelik panellerini de açtım. Sonra arkadaşlar sizinle paylaşayım. Biz bunlara böğürtlen, karamak, ahududu gibi isimler veriyoruz. Bunları çok seviyoruz. Bol bol var bu sene maşallah. Her yerde. Antenimi de tabi buraya koydum. Şöyle akşama oturmak için bir yer yaptım. Şu eriklerim de bu şekilde.
İki tane yeni zeytin aldım aşağıda. Zeytinler tutmadı arkadaşlar. Yani bana öyle geldi. Şuraya şöyle güzel bir üzüm çardağı yapmıştım. Üzüm de yayılmaya başladı artık. Bakalım yer üzüm bu. Bakın her tarafına filiz vermeye başlamış. Filizleri alacağız ki yukarılarda versin. Burayı kapadım. Karavanı da gizledim. Gölgede kaldı. Tabii şimdi güneşe karşı üzümleri gözükmüyor düzgün. Üzümlerin çardağını yapmıştık daha önce. Ama hala telle tam öremedim. Bakalım bu hafta zaman kalırsa. Üzümler de bayağı güzel. Bakın arkadaşlar bunlar çok güzel oluyor. Her tarafta veriyor. Evet. Heh, şeftali de göstereyim. Şeftali meyvelerin hepsi verdi arkadaşlar. Hepsinden tattık. Tadımlık verdi. Bir tek şurada bir şeftali kaldı. Bu da bakın. Bunu da tatacağız. Birkaç gün daha olacak muhtemelen. Evet arkadaşlar, böyle bir kısa bahçe videosu oldu. Ee, bahçenin son durumu. Boş vakitlerimizi burada geçiriyoruz. Şimdi gidelim çalışalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.